Berkun Oya son zamanlarda çok iyi bir çıkış yakalayan usta bir senarist ve yönetmen. Son dizisiyle Lostvari bir gizem dizisi kurgulayan Oya'nın bu başarısı bu yapımın yabancı uyarlamalarının da çıkmasına neden olmuştu. Son'un başarısı olay örgüsünde saklıydı. Ardından kendisinin Bayrak isimli oyunundan uyarladığı Masum, dijital platformun en başarılı yerli yapımı oldu. Haluk Bilginer ve Okan Yalabık gibi usta oyuncuların sırtladığı yapım, dijital sektöründe yerli yapımcıların nasıl da ezber bozan işler çıkarabileceğinin de bir kanıtına dönüşmüştü. Masum gücünü kurgusundan alıyordu. Tarantino usulü zamanı büken yapısı Masum'da normal bir hikayeyi gizemli ve büyülü yapmıştı. Sonra yine dijitale çekilen Bir Başkadır geldi. İşte bu Berkun Oya'nın gerçek zaferi, ustalık dönemi eseri oldu. Bu yapımın popülaritesinde pek çok unsur yer almıştı ama belki de ülkemizin farklı katmanlarından olabildiğince gerçek karakterlere yer vermesinin önemli olduğunun payının altını çizmeli. Bir Başkadır sanki dizi değil de reality show kadar sahici görünen bir işti. Yani dizinin başarısı olay örgüsünde değil, size bir anahtar deliğinden komşunun evini gözetliyormuşsunuz hissini yaratmasındaydı. Berkun Oya bugüne kadar hiçbir yapımında kendini tekrarlamamış biri. Bir yapımında dediğimiz gibi olay örgüsü ön plandaysa diğerinde kurgu önde. Bu bağlamda son eseri de farklılıklar taşıyor. Cici yönetmenin uzun metrajlı filmi. Yani uzun demişken iki buçuk saatlik süresiyle hayli uzun. Gerçi Oya başarılı anlatım diliyle size süreyi hissettirmiyor ama yine de bazı eksiklikler var. Merak etmeyin, filmi spoiler vermeden anlatacağım. Yılmaz Erdoğan, Olgun Şimşek gibi usta komedyen kökenli karakter oyuncularını da barındıran film, artık Berkun Oya kadrosuna dönüşen Funda Eryiğit, Fatih Artman, Okan Yalabık'ı da ekranlara taşıyor. Filmin kilit noktasında dramı tartışılmaz yeteneğiyle Nur Sürer üstlenirken konunun ağırlığı ve dramını da Olgun Şimşek'e has doğal mizahla dengelemiş yönetmen. Filmde güldüğünüz iki yerde de Olgun Şimşek'i görüyoruz. Bu arada haksızlık etmeyelim. E, filmdeki unutulmaz tek tirat da yine Olgun Şimşek'e ait. Bir ailenin zamana yayılmış öyküsünü ve temelinde var olan tarihsel bir olaya ait dramı merkezine alınan film uzun süresini çok da iyi kullanamıyor. Karakterleri ve aralarındaki ilişkileri bize anlatan iki saatlik girizgahın ardından son beş dakikada çözümlenen konu belki de yönetmenin düşündüğü kadar şoke edici bir travma içermiyor olabilir.
Ayrıca bu kadar uzun bir yatırımın ardından Olgun Şimşek'in hem sevdiğiyle hem de abisiyle olan yönetmenle ilişkisinin dinamiği yeterince anlatılmadan geçilmiş. Sanki kurgu masasına kurban gitmiş gibi. Sonuçta hayranı olduğum Berkun Oya da kendi bilmeceli senaryo yapısını bir miktar korusa da sanki özgün kodundan kopup yeni diyarlara yelken açma amacı seziliyor. Ticari kesimi bir yana bırakıp biraz daha sanatsal kaygılar taşımaya başladığı, Nuri Bilge Ceylan'a biraz öykündüğü söylenebilir bu filmde. Ama ortaya çıkan sonuç tatmin edici değil. Finalde Cici ne Oya'nın sihirli dokunuşunu ne de Nuri Bilge Ceylan'ın mesafe duygusunu içeriyor. Kötü bir film olmamakla birlikte Cici keçi boynuzu gibi. Çok çiğnenip az tat veren bir yapım. Yine de bu yönetmenin yeni işleri merak etmeye engel taşımıyor.